Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi üç Ekim Pazar günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. dokuz koşu bir program bizleri bekliyor. Adana ve Elazığ tahminleri de yine kanalımızda mevcuttur. Dileyenler seyredebilirler. Arkadaşlar ilk koşu on beş handikap dişilere mahsus üç yaşlı Arap atları bin dört yüz mesafe çim piste çıkacaklar. Bu koşuda bir numaralı Safkan Selcan Hatun Apranti Cem Hatun'la birlikte bizim buradaki ilk tercihimiz olacaktır. Yanına da ilave olarak Vedat Abiş'le birlikte Bedinurzade iki numaralı Safkan'ı öneriyoruz. Daha da fazla buraya bir at yazmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu iki safkanın bu mesafedeki dereceleri de iyi. Son dönem performansları da iyi geliyorlar diyebiliriz. Bedinurzade'nin bir tane bir yedinciliği var son yarışı ama ben bu yarışta bir toparlanma yarışı olacağını düşünüyorum. Vedat Abiş'le birlikte iyi koşacaktır. Mesafe uygun Kaysber temsilcisi için iyi olacaktır. Bu kadar yeterli değil. Bir tane daha at yazacağım diye varsa üç numara Ateş Tay'ı da yazabilirler. O da yine son dönemde iyi gelen bir isim performans olarak. Bu mesafede de idare edecektir. Yine iyi koşacaktır. O yüzden yani bir iki yeterlidir ama isteyenler üç numaralı safkanı da buraya yazabilirler arkadaşlar. İkinci koşuya geldik arkadaşlar. on altı handikap üç yukarı İngilizler iki bin iki yüz mesafe çim pist yarışı. üç numara Anadolu Efes'i diyeceğiz. Halis Karataş'la birlikte İzzet Aksoy'un sahibi olduğu safkan en son yirmi üç gün evvel kazanmıştı yarışını. Bu koşuda da yine bizim önerimiz olacaktır. Victory Gallop temsilcisi. Bu koşuda ben açıkçası bu safkanı çok büyük bir avantaj da görüyorum. Yani kazanması çok yüksek ihtimal olacaktır ama e, bu yarışta ilk defa bu kadar e, farklı olup bu kadar iyi düzeyde safkanlarla bir arada koşacak. bir numara Powership, iki numara Peace Ruby, altı numara Ambargo ve hatta beş numara Anna Henrietta gibi isimlerle burada start alacak olması birazcık işini zorlaştıracaktır diye tahmin ediyorum bu safkanın. Buradaki yapacağımız tercihte önceliği üç numarayı vereceğiz arkadaşlar. İkinci at olarak burada size önereceğim isim Peace Ruby olacaktır. iki numaralı safkan. Üçüncü bir at olarak bir numara Powership, daha sonra altı numara Ambargo ve daha sonra beş numara Anna Henrietta diyeceğiz. Yani bu öncelik sıralamamızdır. Yani üç, iki, bir, altı, beş şeklinde bir öncelik sıralamamız var. İsteyen istediği şekilde bir kupon yapabilir burada. E, yapacağınız genişletmeye göre, bu sıralamaya göre istediğiniz gibi genişletebilirsiniz kuponunuzu diyorum arkadaşlar. Gelelim üçüncü koşuya. Şart üç bir yarış. dört yukarı Arap atlarını bin altı yüz mesafe çim pistte seyredeceğiz. Arkadaşlar bu koşuda ben Gökhan Kocakaya ile birlikte Sakal Aydın isimli safkan iki numarayı favori olarak görüyorum. Ee, ve burada geçilmeyecektir. Ben bu ismi banko olarak size veriyorum arkadaşlar. Tek veriyorum Sakal Aydın'ı. Keşke dördüncü, beşinci koşuda falan olsaydı, daha ileriki koşularda da hani iki altılı kapsasaydı bizim için çok daha e, güzel olurdu ama burada e, yine de ben bu safkanın geçileceğini zannetmiyorum. iki numara Sakal Aydın arkadaşlar tek olarak veriyorum sizlere.
E, geçelim. Ha bu arada tabii Safkan'ın bir de bir kırk beş doksan dokuz da var. Hani çok da iyi de bir derecesi de var. E, bu mesafede de ger- e, gerçekten iyi bir Safkan. Onu da belirtelim tekrardan. Dördüncü koşuya geldik. Enver Kadıoğlu koşusu. Kısa vadeli üç çıkar İngilizler iki bin yüz mesafe sentetik pist yarışı. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. E, dileyenler teşekkürler butonundan bize videonun altında destekte de bulunabilirler. Onu da belirtelim. İkinci altılıya başlıyoruz şimdi burada. dokuz safkanlı bir koşu arkadaşlar. Burası çok kritik bir koşu olacak. Çünkü çok üst düzey safkanların bir arada start aldığı bir koşu izleyeceğiz. üç numara Mavi Kılıç Mehmet Kaya ile birlikte başlayacağız. Burada yirmi gün evvel yedinci olan safkan daha belki dört koşusunda kazanmıştı üst üste. Bu yüzden kesinlikle burada üç numarayı yazalım. New World dört numara Özcan Yıldırım'la birlikte yirmi bir gün evvel de ikinci olan safkan. Bir diğer tercihimiz olmalı burada diyorum. yirmi bir gün evvel koşup üçüncü olan bir isim var burada. Winnerman altı numaralı safkan Gökhan Kocakaya ile birlikte bir diğer tercihimiz olmalı. Yani bu şekil bir öncelik bize yeterli olacaktır. E, bu koşuda her türlü risk var. O yüzden özellikle tercih ettiğiniz bir ismi varsa burada sizin tuttuğunuz bir safkan, onu da yazmanızı tavsiye ederim. O yüzden üç isimle ben bırakacağım. İsteyen dördüncü. beşinci atları kendisi burada beğendiği ismi ilave edebilir. E, ben üç numara Mavi Kılıç, altı numara Winnerman e, ve dört numara New World, üç dört altı diyorum. Dileyenler buraya daha fazla at ilave edebilirler diyorum. Buraya ona göre ayarladık çünkü zor bir yarış olduğu için herkes istediği atları da ilave etsin diye. Beşinci koşuya geldik arkadaşlar. Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz mesafe çim pist yarışı. Bu koşuda gördüğünüz üzere on dört safkan start alacak arkadaşlar. bir numara Hışman Çizik'le birlikte Adal. Ee, son yarışlar gayet iyi geliyor. E, açıkçası Adal'ın performansı üst düzeyde. Şu anda e, bu yarışı kazanıp artık e, çıkması gerektiğini düşündüğüm bir safkan. Ama e, tabii ki grubu sert olacak burada. Onu yalnız bırakmayacak olan at var. Özellikle de e, Vefa İbrahim Aracı'nın sahibi olduğu Ahmet Çelik'le birlikte Plane Lun on numaralı safkan. E, açıkçası çok iyi bir e, durumda geliyor. İlk yarışta on sekiz gün evvel ikinci geldi safkan. Burada da ben galibiyet için çok büyük bir aday olduğunu düşünüyorum. Bu safkanın Ahmet Çelik'le birlikte e, şansı yüksek olacaktır. Grup biraz kalabalık. on dört at var. Tabii ki bütün safkanların şansı e, yarış içerisindeki e, duruma göre değişkenlik gösterebilir. Onu da hesaba katarak burada hiçbir ismi tek geçmiyoruz zaten. E, beraberinde bu iki isme ilave olarak, yani bir ve on numaraya ilave olarak arkadaşlar sizlere e, Muhammed Mirbilgin'le birlikte Sydney Star on iki numaralı safkanı önereceğim. bir yirmi altı yetmiş altı bir derece yapmışlığı da var. Daha iyi dereceler de yapılabilir mi? Elbette ki. Ama e, burada safkanın son dönem performansına baktığımızda üç yarış koşmuş, dört üç iki gelmiş bir isim. E, kendini de geliştiriyor. Bu yarışta da yine iyi koşacaktır diye tahmin ediyorum. Ben buraya üç isimle geçmenizi önereceğim. Fakat çok fazla at var. Daha fazla at yazacağım derseniz eğer e, bu da tabii ki E, kabul edilebilir bir durumdur. Küçük kupon olarak ben buraya bir, on, on iki şeklinde bir öneride bulunuyorum arkadaşlar. Dileyenler buraya dokuz numara Marlin, e, dört numara Dash, e, üç numara Bizim için gibi safkanları, bu tarz isimleri de ilave edebilirler. Ama verdiğim üç isim de yeterli olabilir arkadaşlar. bir, on, on iki. Ben burada özellikle on numaraya güveniyorum ama bir numara ve on iki numarada iyi geldikleri için onları da öneriyorum sizlere. bir, on, on iki diyorum buraya üç safkanlı öneri. Altıncı koşu Çaldıran koşusu grup bir. iki yaşlı İngilizler bin altı yüz mesafe çim pistte çıkacaklar arkadaşlar. Evet, e, şimdi çok büyük bir yarışla birlikteyiz. Tabi burası altıncı koşu olması itibariyle iki altılıyı da kapsıyor. İsteyenler iki altılıdan birinde tek atabilir. Veyahut da e, iki altılılığın ikisinde de tek atılabilir. Ben üç numara Lion Victory'yi burada arkadaşlar sizlere tek olarak veriyorum. E, otuz gün evvel de son koşusunda kazandı. E, altı yarışta beş galibiyet çıkardı. Bir ikinciliği var Lion Victory'nin. Çayka e, ve de tabii işte birlikte burada start alacak olan Safkan belki değerlendirmeniz için bir seçenek olabilir. Veyahut Ekürler, e, Kurtel Ekürisi Safkanları. Burada tabii bir de e, gizli ekürüs de var Kurtel Ekürisi. Aslında üç Safkan'la birlikte start alıyor. E, Arif Kurtel ve Ayşegül Kurtel adına start alanlar ekürü gözükürken e, Deniz Kurtel adına start alan ayrı gözüküyor gördüğünüz üzere. Yani e, zor bir koşu bizleri bekliyor ama ben üç numara Lion Victory'nin kazanacağını düşünüyorum. Bu yüzden üç numarayı sizlere tek olarak veriyorum. Halis Karataş'la birlikte e, burada e, yani bir yarış daha kazanacaktır. Bir aylık da bir arası var Safkan'ın. Ben, ben güveniyorum açıkçası ama tabii burada Nirvana var beş numara, e, yine acaba mı dedirten, yani sürpriz gelebilir bu yarışta ama üç numara Lion Victory'yi e, tek atmak en mantıklı oyun seçeneği gibi gözüküyor arkadaşlar. sekiz numara Çayka, beş numara Nirvana ve iki numara Cosmic Kid isimli safkanlar da burada potansiyel e, rakipler olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Anatolian Rock'ta üç yarış koştuğu için de kazandı bir numaralı safkan ama onun birazcık daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben hala. Yani daha üzerine koyacaktır bu safkan. Daha e, birazcık daha gelişmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama Lion Victory burayı kazanmak için en büyük aday olduğu için üç numarayı sizlere tek veriyorum. yedinci koşu Eşref Somtürk koşusu, kısa vade sekiz üç yaşlı İngilizler bin altı yüz çim pist yarışı. Arkadaşlar Panagea dört numaralı safkan burada on gün evvel bir dördüncülük elde etti. Bir önceki dört yarışında kazanmıştı. Buradaki önceliğimiz olacaktır bizim. dört numara Panagea'ya yazıyoruz. Bolt Zero Over Kurtel Ekürisi safkanı bir numara Gökhan Kocakaya ile birlikte yazıyoruz. Ee, ondan sonra Halis Karataş'la Who Keeps You beş numarayı yine burada tercihlerimizi yazalım derim. Ee, bir daha genişletecekler. Bir hatta yazacaklar. iki numara Çikisan e, isimli safkanı da e, buraya ilave olarak e, yapabilirsiniz diyorum arkadaşlar. E, yani zor bir yarış. E, birkaç tane ilave yapmaktan pek bir zarar gelmez eğer istiyorsanız diyorum. sekizinci koşu e, on beş handikap dört yaş Araplar bin dört yüz çim pist yarışı. Arkadaşlar on iki safkan start alıyor burada. on üç gün evvel kazanan bir isim Mustafa Çek'le birlikte Prenses Lina, e, Ergün Fırat'ın sahibi olduğu bizim e, akrabamız olur kendisi safkan.
Burada Prenses Lina'ya biz güveniyoruz açıkçası. Son yarışta da biliyorsunuz ki tek vermiştim ben e, Prenses Lina'yı sizlere. Bu yarışta da yine favori olarak görüyorum. E, zaten altıncı yarışta tekimiz var. Hani biliyorsunuz o açık yarışta Çaldıran'da tek geçiyoruz ama alternatif tek isterseniz üç numara Prenses Lina'yı tek atın. Ee, yanına at yazacaksanız ben bir isim söylemek istemiyorum. Hangi ismi yazarsanız yazın. Ama sanki mesela siyah tay birazcık daha yakın gibi. Biraz böyle hani olabilir gibi gözüküyor ama üç numara Prenses Lina'nın biz kazanmasını bekliyoruz burada. altmış bir buçuk kiloda Mustafa Çiçek'le birlikte start alacak olan Safkan e, bizim burada favori ismimiz olacaktır. Ee, yakından da bildiğimiz için tabii ki Safkan'ın son yarışta da biliyorsunuz yine tek vermiştik. üç numaranın kazanmasını bekliyoruz açıkçası. Eğer gördüğünüz bir rakip varsa onu ilave olarak yaparsınız diyorum. E, neticede e, yarıştan yarışa her şey değişebilir. O yüzden burada tekimiz de var zaten. İki teke çıkmak isteyen üç numarayı tek atsın. Aksi takdirde buraya ilave yaparsınız diyorum. dokuzuncu ve sonuncu koşu Maiden dişi iki yaşlı İngilizler bin dört yüz çim pist yarışı, on sekiz gün evvel ikinci olan bir isim Mehmet Kaya ile birlikte Apollonio. Ee, bu safkan bir numaralı safkan yazıyoruz. Yanına yirmi üç gün evvel ikinci olan Lonely Rebel Türe e, ve e, yüz otuz günlük arasına rağmen Tempesta Mia on bir numarayı önereceğiz. Peşine e, Halis Karataş'ın kendisinin de zaten sahibi olduğu safkan Tiptoe on üç numaralı safkan burada e, bir diğer önerimiz olacaktır. Daha fazla at yazmak istiyorsanız e, yazılabilecek seçenek isimler var burada. on dört numara, on iki numara olur. E, ondan sonra e, dört numaralı safkan olur. Mesela burada deneyebileceğiniz isimler var ama bizim mümkün olduğunca bizim belirttiğimiz isimlerde e, sınırlı da tutabilirsiniz. Daha küçük bir ganyan olacaktır öyle. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Dileyenler bize aşağıda teşekkürler butonundan destek de verebilirler. Diğer videolar Adana ve Elazığ'da yayındadır. Onları da seyredebilirsiniz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.